Aylin! Aylin! Aylin bak bir daha söylemeyeceğim kalkmak diye. Hadi artık. Of, bugün kritik. İnşallah adamlar yer bunu. Aylin! Hadi kalk canım. Aylin! Aylin! Hadi kalk.
Ne oluyor anne ya?
Hadi kızım kalk artık. Kırk kere söyledim sana sabahtan beri. Of.
Ama saat daha...
Kalk dedim. Seninle tartışacak değilim küçük hanım. Günaydın yok mu?
Günaydın.
Oo, ben çıkıyorum. Sen de hazırlan hadi. Geç kalma.
Benim daha vaktim var.
Hoşça kal.
Yemekte var mısın?
Yemek mi? Ne bugün günlerden?
Perşembe.
Çok zor canım ya. Bugün kampanya sunumu var. Ondan sonra da yemek falan olur herhalde.
Güle güle.
Ne oluyor hanımefendi? Öyle hemen kapıyı kapatıyorsun.
E gittin ya anne, acelem var.
İpek böceği geldi. Orada birisi var mı? Ben İpek böceği.
Merhaba.
Hayrola, işin yok mu senin?
Dosyayı getirmiştim de. Çet olayı.
Hadi oradan hadi. İlginç bir dünya yahu, hakikaten ilginç.
Cevdet Bey, vallahi ne balıklar takılıyor tahmin edemezsiniz.
Balık mı?
on sekiz yirmi yaşında kızlar. Neler var neler.
Hadi be hadi, işin mi yok senin?
Kızım kaç yaşında bu? Ay baksana kafaya.
Bilmem. kırk beş, belki elli.
Karizmatik adam ama. Hoş yani.
Tamam artık bu kadar.
Ay biz kaldık ayazda.
Ya çok yaşlı değil mi ama? Yani nasıl?
Ne yani Aylin'cim, öğrenci mi olsaydı?
Yani ama...
Trend böyle şekerim.
Ne uğraşacaksın be? Ne beklersin bir erkekten? Güç değil mi? Güvenmek. Ne bileyim para.
Para mı?
Elbette ya. Ne olacaktı? Gözünü aç kızım. Etrafta yeterli sayıda Brad Pitt de yok. Leonardo DiCaprio da.
Vallahi çok doğru. Yani Şebnem'e bravo derim ben. Bulsam ben bile belki...
Ay bir şeyler içmeyecek miyiz ya?
Ay pardon. Ben hemen bakayım.
Bir dakika. Hazır bunlar da var.
Nedir o?
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın.
Ben geldim. Nasılsın canım? Ne yaptın bugün?
Hiç. Aynı okul falan işte.
Buraya mı geldiniz?
Hı. Kızlar çıkışta bana takıldı da.
Sigara falan olmaması gerekiyor Aylin, biliyorsun.
Neden anne?
Anlaşıldı. Yine bozulmuşsun bir şeye.
Hayır, bozulmadım hiçbir şeye falan.
Sunum kötü geçti merak ediyorsan. Lanet herifler. Lanet. Ee, sen ne zaman hazırlanacaksın? Baban gelir az sonra.
Hazırlanmayacağım.
Ama hafta sonu...
Ben başımın çaresine bakabilirim anne. Burada sana yük oluyorsan bir yerde bulabilirim. Ama öyle yumoş oyuncaklar gibi bir babama bir sana taşınmaktan bıktım artık.
Bir tanem elbette burada da...
Boşanmanız sizin sorununuz anne. Ben sizin ortak bölgeniz olmayacağım. İstersen de giderim.
Aylin, gitmeni istemiyorum. Baban geldi. Selam, hoş geldin.
İyi akşamlar. Nasılsın?
İyi, ya sen?
Eh işte. Hazır mı ailen?
Şey, sanırım pek gelmek istemiyor.
Hmm.
Yine heyheyleri üstünde.
Ya, peki nerede?
Aylin, babana merhaba de.
Nasılsın kızım?
Gerçekten on yedi yaşında mısın? Fazla soru sormuyor musun? İnsan bu yaşlarda daha kuşkucu oluyor galiba. <laughs> Yaşına taktın kafayı.
Görüşmeye ne dersin? Görüşmek mi?
Aylin, hadi çıkmıyor muyuz Allah aşkına? Ruhum daraldı sabahtan beri. Ne yapıyorsun tam altı saattir?
Hiçbir şey. Ne olabilir ki?
Hadi gidip ana kız şöyle bir şeyler yapalım.
Ben gelmiyorum.
Ama ben düşündüm ki...
Yok. Şebnem ve Burçin'le takılacağım.
Aylin, bir sorun yok değil mi?
Sorun mu? Sorun ha? Sorun mu anne? Çok iyi ya. Sorun. Sorun.
<laughs> Adamın arabası bile... Gördün mü Aylin?
Yo, nasıldı?
Araba müthişti de sen bir de bu hanımefendinin kurulmasını görecektin.
Hadi bir oradan. <laughs> Ha, işte geldi.
Sizi seviyorum ben. Sizi seviyorum ben. Sizden nefret ediyorum. Nefret ediyorum sizden. Sizden nefret ediyorum.
Galiba olacak.
Yapmayın. Var mı bir şey?
Bir tane düşürdüm galiba ama bilmiyorum.
Ben dedim sana abi. Neler var ya. Maden bu maden.
Ama galiba ürkek biraz herhalde.
Açılır abi. Sen bir şey yapma. Arayı soğutma sen.
Ha. Ne yapmak lazım?
Abi ilk yapılacak iş buluşma. Ondan sonra duruma göre hani belki bir iki daha takılırsınız. Ondan sonra gözden uzak bir otel tamamdır.
Otel mi?
Herhalde abi. Başına iş alma sonra.
Ama pek genç ama yani ne bileyim.
Bu işin zevki de bu ya abi.
Anne para gerekiyor.
Vermiştim hafta sonu, ne oldu? Peki. Al bakalım. Hadi görüşürüz. Hadi canım.
Ne haber Şebo? Ha, para hazır canım. Sen de Selo'yu ayarlarsan. Ya şeylerden olsun. Şu mavi şeytan mıydı? Heh, o haplardan olsun. <laughs> O iş mi? Bilmiyorum ya. Buluşacağım galiba. Ya ne olacak ki? Bence de. Bakarsın sıkı biri çıkar.
Ee, şey yani bizim çocuklarla çekim hazırlığı yapıyoruz da... Hatta geç bile kaldım.
Dur biraz. Gece ne yapıyorsun?
Vallahi ben erkenden yatacağım.
Telefon numarası ver.
Ne yapacaksın?
Hiç, belki ararım.
kırk dokuz yirmi on beş.
Heh, şu hale bak. Aylin! Aylin dedim.
Ne var?
Gel buraya.
Ne oldu?
Ne bunlar kızım?
Ne ne?
Bu sigaralar.
Ne yani? Sigara için mi bozuldun sen? Sigara.
Evet, ne olacaktı yani? Ben senin sigara içmeni...
Üf anne ya, başlamayalım yine.
Ama bu ciddi bir sorun ve ben seninle bu konu hakkında...
Sorun mu? Sorun mu? Siz hepiniz delirdiniz mi anne? Bütün hepiniz. Okul kapılarında neler oluyor biliyor musun sen? Kim kiminle ne yapıyor? Uyuşturucunun tanesi kaçtan satılıyor biliyor musun? Sigara ha? Ciddi sorun.
Aylin'cim tabii şey...
Umrunda değilim senin. Babamın da öyle. Kurs parası ödendi. Kıyafet alındı. Harçlık da tamam. Bitti değil mi? Bu kadar. Benim senin cep telefonu faturandan ne farkım var anne?
Ama canım baban da ben de seni çok seviyoruz.
Sevmiyorsunuz. Sevseydiniz ayrılmazdınız. Sebep ne ya? Ne?
Bizim...
Tabii. Dünyayı algılamanız farklıydı değil mi? Ne lüks ama. Sizin işinizin yüzde biri kadar değerli olsaydım keşke.
Ama canım bak ben kariyerimi...
Kariyer mi? Kariyer. Yıllardır tırmalıyorsun anne ya. Müdür yardımcısının ikinci yardımcısı. Kariyermiş.
Ne dedin sen?
Duydun işte.
Aylin! Of! Aylin ben çıkıyorum canım.
Bugün buluşalım. Ciddi misin? Evet. Önemi yok artık hiçbir şeyin. Nasıl yani? Sınır yok, korku da yok. Telefonunu verecek misin? <laughs> Sürprizin tadı kaçmasın. Hayır. Nasıl tanıyacağım seni? Beyaz bir şey giyeceğim. Okey? Saat birde. Kafe Mar'da. Okey.
Alo. Ha Serkan. Bana bak. Öğleden sonra yokum ben, idare ediver. Galiba evet. Öğlen buluşuyoruz. Ya evet. Sorma. on yedi yaşındaymış. Hadi oradan, hadi oradan. Görüşürüz.
Salak.
Karanfil çok güzel. Ama sen de eminim...
Baba!
Aylin?
O sendin ha? Sendin. Pisliksin sen. Pisliksin.
A Aylin? A Aylin!
Lanet olsun sana.
Aylin.
Kapısı kilitli. İçeride mi bilmiyorum. Çok korktum.
Aramadı mı hiç?
Hayır. Akşamdan beri sesleniyorum.
Aylin? Aylin? Aylin iyi misin kızım? Aylin? Aylin iyi misin? Aylin? Aylin konuş benimle. Aylin? Aylin? Aylin! Aylin konuş benimle! Aylin! Cevdet! Aylin! Aylin! Yavrum! Kızım! Aylin! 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 Kızım! Aylin! Aylin! <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.